Şeddâd b. Evs radıyallahu anh şöyle dedi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den iki şey ezberledim. O şöyle dedi: Allah her işte ihsanı, güzel davranmayı emretmiştir. İhsan, Allah'a kullukta en üstün mertebe. İhsan, iyilikte bulunmak, bir işi en güzel şekilde layıkıyla yapmak ve Allah'a ihlasla kulluk etmek gibi anlamlara gelir. İslam'ın genel ilkelerinden biri olan ihsan, hayatımızın her alanını kuşatan ahlaki bir kavramdır. Muhsin olan Allah Teala nasıl her şeyi ihsanla güzelce yaratmışsa en güzel biçimde yarattığı insandan da her işte ihsan üzere davranmasını istemektedir. Nitekim ihsan derecesine yükselerek özünü Allah'a teslim eden kimseye Rabbi katında bir mükafat beklemektedir. Böyle kimseler için ne korku ne de üzüntü vardır. Allah'ın rahmeti onlara çok yakındır. Allah iyilik eden kulları ile beraber olduğunu, onları sevdiğini ve mükafatlarını asla zayi etmeyeceğini her daim bildirmektedir. Kur'an-ı Kerim'de farklı türevleriyle çokça zikredilen ihsan kavramının en güzel tanımı Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yapmıştır. O Cibril hadisi diye meşhur olan rivayette insan suretine bürünerek kendisine gelen Cebrail aleyhisselamın iman nedir, İslam nedir sorularının ardından ihsan nedir sorusuna şöyle cevap vermiştir. İhsan, Allah'ı görür gibi ibadet etmendir. Sen onu görmüyor olsan da o seni görmektedir. Buna göre ihsan, ihlas ve murakabe yani her an Allah'ın gözetiminde olduğu bilincinde olma anlamlarını da içermektedir. Hadisin sonunda Allah Resulü bu Cibril'dir, insanlara dinlerini öğretmek için geldi buyurmuştur. Dolayısıyla ihsan, iman ve ameli tamamlayan dinin temel bir unsurudur. Bu çerçevede sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun her işte ihsanı emretmiştir <clears throat> sözünün önemi daha da belirginleşmektedir. Çünkü ihsan müminin yalnızca Allah ile olan ilişkilerini değil, anne babasından başlamak üzere yakın çevresiyle, diğer insanlarla ve hatta canlı cansız bütün mahlukatla olan ilişkilerini de kapsayan ve böylece insanı olgunlaştıran, kemale erdiren bir haslettir. Yüce Allah Nahl suresinin 90. ayetinde kullarına önce adaleti ardından da ihsanı emretmiştir. İhsan adaletin üstünde bir erdemdir. Çünkü adalet kişinin gerektiği kadarını verip hakkını almasıdır. İhsan ise gerekenden daha fazla verip hakkından vazgeçmesi veya daha azına razı olmasıdır. Bu yüzden adaleti gözetmek vacip, ihsanı gözetmek ise mendup, bağlayıcı olmayan ve isteğe bağlıdır.
Bununla birlikte Allah kullarının nasıl ihsanda bulunuyorsa onlardan da aynı şekilde ihsan üzere davranmalarını beklemektedir. Rabbimiz kendisine kulluktan sonra anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, arkadaşa, yolcuya ve insanların ellerinin altında bulunanlara ihsanı emretmiştir. Bir evliliğin yürütülmeyip boşanmanın gerçekleşmesi halinde bile ihsan üzere davranmayı emretmiştir. Rabbimiz hikmetle dolu kitabımızın bir hidayet ve rahmet olarak indirilmiş ayetlerinde muhsin kimseleri şöyle nitelendirmiştir. Onlar bollukta da darlıkta da malını Allah yolunda harcayanlar, öfkelerini yenenler, insanları affedenlerdir. Çirkin bir iş yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp hemen günahlarını bağışlanmasını isteyenler ve bile bile işledikleri günahta ısrar etmeyenlerdir. Allah Resulü de borç alıp verme hususunda sizin en hayırlınız borcunu ihsan ile ödeyeninizdir buyurmuştur. Aile içi ilişkiler konusunda erkeklere hanımların yeme, içme ve giyme ihtiyaçlarını en güzel şekilde karşılamalarını tavsiye etmiştir. İnsanlar iyilik yaparlarsa biz de iyilik yaparız, zulmederlerse biz de zulmederiz diyen zayıf karakterli kimseler olmayın. Bilakis iyilik yaptıklarında insanlara iyilik yapmayı, kötülük yaptıklarında ise onlara zulmetmemeyi alışkanlık haline getirin buyurarak gerçek iyiliğin karşılık beklemeden sırf Allah rızası için yapılacağını bildirmiştir. İnsanlarla ihsana dayalı ilişkiler kurmanın gerekliliğini ortaya koyan bu kadar emir ve tavsiyeden sonra Allah her işte ihsanı emretmiştir. Hadisi, ihsanın insan hayatını kuşatan genel bir ilke olduğunu açıkça ifade etmektedir. Buna göre insanlarla olumlu ya da olumsuz her türlü ilişkisinde ihsanı gözetmek durumundadır. Savaş gibi hiç istenmeyen bir durumda bile bu geçerli bir ilkedir. Bu nedenle İslam'da canlılara işkence yasaklandığı gibi ölülere yapılan işkenceyi ifade eden müsle de yasaklanmıştır. İhsanı gözetme yükümlülüğü bir halka daha genişletildiğinde insanlara olduğu kadar diğer canlılara da güzel muamele etme sorumluluğu karşımıza çıkmaktadır. Nitekim hadisin devamında bir hayvanın keserken dahi bunu eziyet etmeden güzelce yapılması gerektiğini ifade edilmiştir. İslam'ın genel ilkelerinden birini sunan bu hadise göre ihsan, iman ve ibadeti tamamlayan bir haslet olarak Allah'a kullukta en üstün mertebeyi temsil eder. Bu üstün mertebeye erişen mümin, yaratılışında sahip olduğu güzelliğe uygun davranışlar sergileyerek bizzat kendisi kazanır ve neticede Rabbinin şu müjdelerine nail olur. Güzel iş yapanlar karşılık olarak daha güzel, daha güzeli ve bir de fazlası vardır.
Onların yüzlerine ne bir kara bulaşır ne de bir zillet. İşte onlar cennetliklerdir ve orada ebedi kalacaklardır.